Ben Müslümanım diyenler dahi bu irtibatı Allah'la sağlamadıkları için yeryüzünün canavarlarının elinde oyuncak gibi onlar üzerinden İslam'ın kanını dökmektedir. Hep bu basiretsizlik ve iradesizlikten ileri gelmektedir. Eğer mümin Rabbisiyle irtibat kuracak olsa, Allah'la irtibatını sağlayıp ona sığınsa, hasbunallah, Allah bana kafi diyebilir. Ama bu söz söyleniyor dillerde. Bu söz kalbin derinliğinden inanarak tam bir teslimiyet içerisinde söylendiği zaman insan güçlü bir iradeyi elde etmiş olabilir ve onun için ne korku ne de üzülme olur. Eğer bugün İslam toplumu korkuyorsa, eğer bugün İslam toplumu kimliğini kanıtlayamıyorsa ve onların ellerinde oyuncak halinde oynatılıyorsa, kesin bilelim ki biz Allah'la irtibatı kurmamışlardanız. Yani eğer Allah'la irtibat kurulmuş ise, Allah'la irtibat sağlanmış ise onlar için la havfun aleyhim ve la hum yahzenundur. Çünkü bir ayet-i celilede buyuruyor ki onlara denildiği zaman düşmanlar birlik sağlayıp sizin üzerinize gelmekte, o söz ancak ve zâdethum imana, onların imanını ziyadeleştirir. Çünkü onlar öylesine bir güce, öylesine bir kuvvete, öylesine bir Rabbe Rab'le irtibat sağlıyorlar ki sağlamış oldukları güç ve kudret bütün varlık alemine kafi gelmekte. İşte böyle bir irtibatın sağlanması, böyle bir irtibatın kurulması, böyle bir irtibat insanı zafere ve yani büyük bir irade ile kendisini kanıtlamaya vesile olmuş olur. Mesela asrımızda biz, asrımızda biraz tarih araştırmasıyla ve asrın e, alan yani insanlarını incelediğimiz zaman İnsaniyet Mektebi'nin günümüzdeki yiğit eli İmam Humeyni bu irtibatı ne yapabilmiştir? Sağlayabilmiştir. Çünkü oldukça güçlü bir irade, oldukça güçlü bir e, karar vermeye sahipti ki, çünkü bu ancak Allah'la irtibat kurmuş bir insanın vereceği bir karar olabilir. Yani düşünün ki bir devletin üzerine bütün dünya devletleri işbirliği yaparak onun yokluğu için onun üzerine yürümez, yürüdüğü halde o dimdik ayakta durup bütün küfür cephesine ilahi kelimatullah'ı ilan etmesi bu ilahi bir irtibatın neticesinde gerçekleşmiş bir tavır ve davranış olarak ortaya konulmuş. Aynı şekilde bugün Ağay Hamenei'nin bu yiğitçe duruşu onu yine göstermektedir ki bütün dünyanın en şerrar güçleri, en güçlü ve kudretli devletleri dahi onların yokluğu için her gün medyada vurduk vuracağız, yok ettik edeceğiz e, sözlerine rağmen çok cesaret ve metanetle küfre cevap vermenin azametini ve büyüklüğünü göstermektedir. İşte kul de ya Muhammed e'uzu bil e'uzu sığınırım bi rabbil felak. Yani karanlığı aydınlığa çeviren Rabbim sana sığınırım deyip Allah'tan güç isteme ve Allah'tan yardım dilemenin yiğitliğini böylece ortaya yere koymuşlardır.
Bu en büyüğünden tut en küçüğüne kadar, yani fertten devlete kadar, aileden topluma kadar herkes bu inanç içerisinde Rabbisine tevekkül ederek ve Allah'la irtibat sağlayıp ondan yardım dileyerek, ama katıksız bir yardım, Rabbim sen bana kafisin deyip irtibat kurması neticesinde bu başarıyı elde etmiş olacaktır. Her fert kendi çapı kadar başarı sağlamış olacaktır. Demek ki buradan alacağımız mana şudur ki, eğer bizler Mevlamıza güzelce inanır ve iyice bir teslimiyet gösterir, emirlerine lebbeyk ya Rabbi, hazırım emrine deme imanını gerçekleştirebilirse, o insanın başarmayacağı, zafere ulaşmayacağı hiçbir zaman olmayacaktır. Yani kesin zafere ulaşacaktır. Zaferler iki şekilde olmaktadır. İhdel husneyn, iki güzelden biridir. Ya insan bu imanı, bu iradesi, bu gücüyle şehadet şerbetini içer, ölümlerin en hayırlısını alıp peygamberlerle beraber Rabbisinin huzuruna gider veyahut da zafere ulaşır, Allah'ın emirlerini, ahkam-ı ilahiyi, yeryüzünde ilahi hilafet görevini gerçekleştirir. Yani iman, bağlılık, teslimiyet insana bu iki şeyi kazandırır. Yani insan Allah'a teslimiyet ve gerçek bir bağımlılığını ortaya koyarsa, insan bu ikisinden birisini gerçekten elde etmiş olur. Her ikisi de bizim için çok güzeldir. Allah Resulü de öyle söylüyor. İhdel husneyeyn, iki güzelden biri. Ya şehadet ya zafer. Artık İslam ümmeti öyle bir noktaya gelmişti. Yani bugün İslam ümmeti öyle bir noktaya gelmişti. Ya zafer ya şehadet. Bu ikisinden başka bir alternatif yol yoktur. Barış veya uyum veya e, diyalog, bunlar artık zamanı çoktan geçmiştir. İkisinden birisi tecelli etmesi gerekir. Ki ya şehadet ya zafer.
Biz eğer ki bu ayetin sırrına, o ilahi kudretin eşya üzerindeki tecelliyatına ulaşabilirsek, bu ikisinden birisini kesin kazanmış oluruz. Onun için Cenab-ı Allah Resulü Muhammed'e diyor ki, de ya Muhammed, o dikkat edin, karanlığı aydınlığa çeviren. Burada çok ince bir mesaj sunuyor insana. Yani eğer insan gönülden Rabbisine iman eder ve iman nuruyla kendi dünyasındaki şafakı oluşturur ve ilahi nurun insan kalbindeki tecelliyatının doğuşunu gerçekleştirirse la havfun aleyhim ve la hum. Önemli olan bakmamız gerekir ki biz karanlık dünyamıza hidayet nurunu yakıp yakmadığımızın e, incelemesini yapıp bir neticeye ulaşmamız gerekir. Demek ki inşallah ki Rabbim, Rabbim, Rabbim sen şahit ol ki sana sonsuz imanımız ve sonsuz bağlılığımız ve sonsuz bir şekilde teslimiyetimizle sana iman etmişizdir ya Rabbi. Bu imanla beraber azimli, gayretli, fedakar bir çalışmayı bizlere nasip et ki ya şehadet ya zaferle ömrü noktalamış olalım. Onun için inandığımızda ve iman ettiğimizde hiçbir şüphe yoktur ki biz gerçekten iman etmiş ve gerçekten teslim olmuş ve onun yardımına ihtiyacımız vardır. İn tensurullaha yansurukum fermanının gelişini beklemekteyiz. Ya Rabbi, senin dinine yardım edenlerle beraber yardım edenlere nusrat verdiğin gibi bizlere de nusratını bekliyoruz. Demek ki kardeşler, buradaki almış olduğum ayetle yola çıkmayı korkuların ve artık sığınacak yerimizin belli oluşunu işaret etmek istiyorum. Çünkü artık öyle bir günde yaşıyoruz ki adım ve adım safların tam bir şekilde netleşerek hak ve batıl cephesinin oluşumu gerçekleşiyor.
İşte bu ayrımlar yapılırken hani devamlı okuyoruz, kıyamet gününde denilecek ki وَاَمْتَأَزُ الْيَوْمَ اَيُّهَا الْمُجْرِمُونَ, günahkarlar ayrılın ehli haktan. Aslında her şey dünyada gerçekleştikten sonra ahirette gerçekleşir. Yani burada gerçekleşmeyen bir şey ahirette gerçekleşmez. Her şey burada gerçekleşir ve bu gerçekleşen şeyler ahirette tecelli eder. Çünkü Cenab-ı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem "Dünya mezra'atul ahire." Dünya ahiretin tarlasıdır. Yani buradaki ekilenler orada gerçekleşecektir. Demek ki iyilerle kötülerin birbirinden ayrılması, ayrılın ey iyiler kötülerden denilme saatinde yaşamaktayız. Yani biz bugün iyilerle kötülerin birbirinden ayrılma saatini, ayrılma günlerini yaşamaktayız. Ki saflar netleşmesi ve hak cephesinin belirlenmesi ve batıl cephesinin de netleşmesini artık gözlerle müşahede etme günü gelmiştir. Onun için yani bu safların ayrılmasıyla, bu safların ayrılmasıyla görevin oldukça ağır ve oldukça sorumluluk yüklenen zamanı da beraberinde getirmiş ve yaşamaktayız. Kendimizi bu görevi üstlenip yerine getirmekte o gecenin karanlığını aydınlığa çeviren Yüce Rabbimize sığınarak, iltica ederek, yalvararak, boyun eğerek ondan yardım dileme zamanı da yine bugün gelmiştir. Bizler gecenin karanlığında şafakın sökmesinden önce o saharın vaktini değerlendirerek Rabbimizle irtibata geçip artık güç ve kudret ondan bekleyip ve e, üzerimize düşmüş olan görevi yerine getirmeyi e, becerebilelim, onu yerine getirmiş olalım. Yani bilelim, eğer gerçekten iman etmiş ve gönül vermiş ise artık gönüllülerin bugün vazifesini yerine getirmesi, azimle, gayretle, süratle çalışması gerektiği artık bir büyük bir mesuliyet ve sorumluluğun olduğu bilinci içerisinde yaşamamız gerekir. Yani artık gafleti, tembelliği, uyuşukluğu, beceriksizliği veya buna benzer, yani mümine yakışmayan şeyleri hepsini kenara atıp azm-ı gayret içerisinde bugün şer güçleri karşısında o insanlığın kanına doymayan ve insanlık kanına susamış canavarlar karşısında mümin cephesini kuvvetlendirerek görevimizi yapma zamanı gelmiştir. Artık bence laf ve söz değil, bu da artık pratik ve eylemde kendisini göstermesi gerekir. Yani yoksa söylem belki yüzler sene daha yaşarsak söylem yine bitmez. Ama bu gerçekleştirilebilmesi için eylem planına geçmesi lazım. Çünkü saflar ayrılıyor. Biz de bu ayrılanları, yani safları ayrılanlardan biriyiz. Yani hangi tarafta durduğumuzu, nerede durduğumuzu, kiminle beraber durduğumuzu net bir şekilde fiilen ortaya yere koyma zamanı gelmiştir. Kul de ya Muhammed, Eûzu, eûzu sığınırım bi Rabbil felak, gecenin karanlığını aydınlığa çeviren Rabbim sana sığınırım. Neden? Min şerri ma halak. Yani o yaratılmışların şerrinden sana sığınırım. O bizi koruyacaktır ki nasıl ki peygamberlerini, nasıl ki müminleri koruduğu gibi bizleri koruyacaktır. Eğer ki bizler bu yolda samimi ve ciddi olursak Allah muhakkak ki nusretini gönderecektir. İzâ câe nesrullâhi vel feth. Allah'ın nusreti geldiği zaman fetih gerçekleşecektir. Yeter ki bizler nerede, nasıl duruyoruz ve görevimizde üstlendiğimiz mesuliyeti ne kadar yerine getirebiliyoruz. Artık iş konuşmadan, şakadan veya gönül eylemeden geçmiştir. Yani zaman bunu artık kabul etmemektedir.